İyi günler, Sıradışı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size vegan irmik tatlısı tarifi vereceğim. Hemen malzemelerimi sayıyorum. 1 bardak irmik, Hindistan cevizi yağı, daha büyük bir bardak Hindistan cevizi sütü, bal ve pirinç şeklinde Antep fıstığı. Bal yerine akçaağaç şurubu, hurma özü veya elma özü de kullanabilirsiniz. Şu an evde onlar olmadığı için ben bal koyacağım. Oldukça lezzetli bir tatlı. Tatlının son hali bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.